Floki'den herkese merhaba.
Günaydın.
Biz balığa çıkalım dedik, geldik bugün. Artık aralığın son günleri. Değil mi kaptan için?
Hava da çok güzel.
Muhteşem bir hava var.
Kaçırmayalım dedik bu havayı. Ee, bakalım. Bir deneyeceğiz. Uzun zamandır çıkmıyoruz. Özledik gerçekten balığa çıkmayı.
Evet.
Yavaş yavaş hazırlıklarımızı tamamlayıp yola çıkacağız. Ee, bayağı da bir uzun zamandır gelmediğimiz için etrafı da toplamak gerekti. Ee, yılbaşını bu sene burada geçirelim diye düşünüyoruz.
Herhalde teknede olacağız.
Ee, herhalde teknede olacağız büyük bir aksilik olmazsa. Ee, değişik bir deneyim olacak o da. Kızları gönderdik gene.
Evet.
<laughs> Limandan ayrılış hazırlıkları. Kış güneşi. Motorun sesini bile özlemişim Cenk.
Evet, ben de.
Hemen başlama demiştim ama Cenk.
Ne yapayım hayatım?
Tam ben bir kahvaltı ediyordum şimdi. Hiç sırası değil yani.
Ha, kaçtı.
Aa, ama.
Kaçtı ama.
<laughs>
Olur mu?
Evet. Olur mu? Olur. Pembiş pembiş. <laughs>
Pembişler başladı.
Cenk'cim bu kızamık mı olmuş? Niye böyle? Alacalı bereceli.
Bu böyle.
Hı? Hasta değil değil mi?
Devam edeceğiz. Kızamıkçık. Evet, Kaptan İçe köpeşteyi adeta ağlatıyor. Heyecan içinde bekliyoruz Kaptan İçe'yi. Bakar mısınız kendisindeki karizmaya da? Gözlükleriyle. Oo, ahtapot ahtapot. Hiç boşluk verme, boşluk verme. Geç, çek, çek, çek. <laughs>
Aa, balığı almış. Balığı almış. Yok, balığı aşağıda balık.
Evet.
Ha.
Evet. Güzel, küçük minik bir ahtapot.
Dur. Çayıma. Yapma.
Şunu sen alır mısın?
Dur. Aldım tabii ki. Evet. Gene yavru, gene yavru.
Olsun. Küçükleri gelecek, sonra büyükleri gelecek. Ay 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 ay.
<laughs>
Hadi bakalım. Hop.
Oo, mürekkebini de saldı. Oo, ne kadar fazla mürekkep saldı öyle.
Evet.
Küçücük ama.
İyi ki yukarıda salmadı vallahi.
Öyle hava yapıyorsun Cenk ya. Öyle. Sanki bir şey varmış gibi.
Ya Rabbim.
Hı? Şimdi yarı yolda.
Allah Allah.
Yok, kaçtı.
Düştü. Düştü.
Uçtu uçtu, kuş uçtu. <laughs> Olur olur. Olur. Başaracaksın. Devam et. Ben sana inanıyorum, olacak.
Olacak tabii, ne olacak?
Cenk çok basıyor galiba.
Ha, çok basıyor. Ahtapot, dur bakalım ne olacak.
<laughs> Ya bence bu dönüp dönüp yakalanıyor ya. Ha?
Olur mu ya? Bunun rengi daha koyu. Allah!
Allah.
Bunun rengi daha koyu.
Eve götürüp beslesek mi, ne yapsak?
Vallahi billahi. Cookie de, Cookie ile arkadaş olurlar.
Versene şunu. Çok tatlı değil mi?
Çok. Ay. Dudaklarına yapışacak şimdi.
Hadi bakalım. Güle güle.
Hop.
Evet, bir ahtapotta. Aa, kalamar. <laughs> Küçük ahtapot derken kalamar geldi.
Küçük kalamar. <laughs>
Küçük kalamar olsun.
Vallahi bunu gönderemeyeceğim artık, bu cerenlik. Dur.
Büyük kalamar avcısı Kaptan İçe. Vay vay vay. Vay vay vay.
Atayım mı içine?
At. Bir klasikle daha karşı karşıyayız sanırım. Kaptan İçe önce ufka doğru baktı. Oltasını çekti. Aman Allah'ım, evet.
Ya şimdi bu ikisi gelince bana nasıl geliyor biliyor musun?
Gerçekten de günün en büyük izmariti. Evet, günün en büyük izmaritini çekti kendisi.
<laughs>
Çok tebrik ediyorum.
Hayır, yanında da anahtarlık karagöz.
Evet. Beni de yerimden kaldırdı. Belki de devasa bir balığı kaçırdım ama <laughs> olsun. Kaptan İçem için helali hoş olsun artık.
Ay Allah'ım ya.
Yapacak bir şey yok.
Harami balıklar dolmuş.
Haramilerin saltanatını yıkacağız Kaptan İçe.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Rast gelsin. Efsane olmak kolay değil tabi. Gerçekten. O kadar büyük beklenti var ki şu an bende. Evet. Tabii. Günün güzellerinden tabii.
Ama ya. Ay ben gaza geliyorum böyle di- oldu diye. Neyse tamam tamam.
Kapatayım mı? Devam bir şeyler söylemek ister misin?
Ya, hadi Allah aşkına kapat. Evet.
Çekmedi. Değerli arkadaşlar, çekmedi.
Ne dedi?
Ne dedim kendisi söylesin.
Ne dedi?
Şu oltayı atarken söylediğimi söyler misin?
<laughs> Ya bir küçük karagöz senin için tutarım dedin. Al işte.
Bana gerçekleri söyle.
Yani böyle koysan dört parmak anca. <laughs>
Ya bırak Allah aşkına. Hayatında kaç tane böyle karagöz tuttun gözünü seveyim ya. Biz bu işi biliyoruz, biliyoruz. Önemli olan oltayı atarken markasını, modelini söylemek.
Bakayım bak. Ay Allah'ım ya.
Tamam mı? Eylemlerimiz devam edecek.
Ama güzel izmarit. Ya yalan yok. İri iri.
Değil mi? Mavi.
Mavi. Mavi izmarit güzel. Bu yenir. Baksana.
Evet.
Güzel. Güzel balık. Çılgınca geliyordu bir de.
Çılgın izmarit.
Evet. Delicesine geldi. Allah'ım ya. Yine mi izmaritin en devleri ya?
Sen bu işi bırak.
Niye bırakayım ya, olur mu? Her balıkta yeniden. Çok keyifli bir balık değildi ama yine de yiyeceğimiz kadar balığımızı tuttuk. Artık dönüş vakti. Allah, Kaptan İçe yine teknemizi pırıl pırıl yaptı. Kaptan İçe teknemizi pırıl pırıl yaptı.